Arkadaşlar, bugün sucuğu nasıl muhafaza ettiğimi ve kullanımdaki kolaylığını anlatacağım. Sucukları bu şekilde doğruyorum. Güzel bir sucuk bulduğumuz zaman fazlaca alıyoruz. Bu şekilde dilimliyoruz. Şimdi dolaba koyacağım. Plastik kaba streç film sereceğim. Şöyle dibini güzelce kaplıyorum. Bunun üzerine sucukları sıralamaya başlayacağım. Plastik kutunun içerisine streç filmi yerleştirdim. Şimdi sucuk dilimlerini sıralıyorum. Bu şekilde sucukları dayandırabiliyorum. Yani fazla aldığım zaman doğruyorum. Hem benim için pratik olmuş oluyor. Dilimlenmiş, üzerindeki zarı soyulmuş. İstediğim vakit kullanıyorum. Buzlu şekilde de kızartıyorum. Hiç problem olmuyor. İlle çözdürmeye gerek yok. Şimdi üzerine bir kat streç geçiyorum. Streç film. Ve tekrar üzerine sıralamaya başlıyorum. Kutu doluncaya kadar bu şekilde devam ediyorum. Annelerimiz öncelerden balkonlarda asarlardı sucuk halkalarını. Dolapta saklanırdı ama ne hikmetse bu devirde dayandırmak o kadar zor oluyor ki çareyi bunda buldum. Bu şekilde dediğim gibi rahatlığından da faydalanıyorum. Kutuyu doldurdum. Şimdi üzerine streç çekiyorum son katı. Ve streci kesiyorum. Şöyle kenarlarını düzeltiyorum, sıkıştırıyorum. Donuncaya kadar, buz tutana kadar koku çıkıyor. Bu yüzden kenarlarını şöyle biraz güzel muhafaza etmem lazım. Fazla kokmasın dolap. Evet, hazır dilimlenmiş sucuklarımız. Artık derin dondurucuya gitmeye hazır.